Bilim insanlarının yaptığı son araştırmalara göre komşulardan gelen gürültülerin hangi organımızın hastalığına neden olabileceği bilimsel olarak kanıtlanmıştır? A. Akciğer, B. Kalp, C. Karaciğer.
Şimdi akciğer daha çok hava kirliliği, sigara gibi şeylerden etkileniyor. Kalp olduğunu düşünüyorum. Çünkü böyle çok yüksek bas sesiyle de zaten hani daha önce hissetmiş olduğum bir şey ya da işte çok yüksek ses stresi de arttırabileceği için kalp olduğunu düşünüyorum ama karaciğer de sanki olabilir. Stres karaciğeri de yoran bir şey. Ben burada bir Tufan Hoca'yla bir tanışayım isterim.
Evet, zamanı geldi.
<chuckles>
Hocamıza dönelim. Buyurunuz, karşınızda.
Merhaba.
Merhaba Sofia Hanım. Beni burada unuttunuz zannettim ama şükürler olsun ki döndünüz
Yok, unutur
<laughs>
bana.
muyum, aşk olsun.
Evet, Allah komşu gürültüsünden ama mütemadiyen çıkan komşu gürültüsünden herkesi korusun. Yoksa komşu komşunun külüne muhtaçtır. Yeri gelir onun gürültüsüne de muhtaç oluruz. Komşudan gelen ufacık ses bile bizi yalnız hissettirmez. Ama mütemadiyen gelen gürültü herhalde karaciğere daha az zarar veriyor. Ben C şıkkını eliyorum sizin için.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler hocam. Akciğer mi kalp mi?
B kalp onaylıyorum.
Bakalım.
Oh.